Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önceki videomuzda nesne tabanlı programlama ile ilgili güzel bir örnek yapmıştık. Bununla ilgili nesnelerin özellikleri, nesnelerin nasıl kullanılması gerektiği ile ilgili bir video çekmiştim. Şimdi ise arkadaşlar ListBox adlı yeni nesnemizin özelliklerine ve nasıl kullanıldığı ile ilgili bir proje açacağız. Öncelikle Visual Studio'yu açalım. Şöyle yeni bir proje oluşturalım. Yazılım dilimiz C#, işletim sistemimiz şu anda Windows ve bir masaüstü uygulaması geliştireceğiz. .NET Framework seçiyoruz. Buraya nesne kullanımı ListBox diyoruz. Bir dakika. Oluşturalım. Form nesnemiz geldi arkadaşlar. Şöyle bunu da biraz küçültelim. Şimdi ben buraya liste işlemlerimi yapmak istiyorum. Bir dakika, yüklensin biraz. Tamam. Buraya text box ekleyeceğiz. İki label. Şöyle tamamdır. Label'ımızın text'i burada ne olacak? Meyve gir olacak. Meyve gir. Şimdi şöyle biraz daha genişletelim. Şunu da biraz küçültelim. Tamam. Buraya şimdi bir label daha ekleyelim. Label 2'miz geldi. Buraya da meyve listesi diyelim.
Sonra bunların name'leri, yani gerçi bunun işlemleri textbox ve listbox'tan yapacağız. Textbox 1 değil de fruit, yani meyve. Fruit txt olarak girin. Şöyle events click'i de değiştiriyoruz. Fruit, şöyle F'si küçüktü. Fruit txt. Artık bu kısım çalışacak. Fruit txt nokta text change. Yani name adı altında çalışacak. Şöyle fruit txt. Şimdi ben listbox, bu görmüş olduğunuz yeni nesne. Burada liste kutusu arkadaşlar. Buraya liste işlemlerimizi yapmak için, burada liste işlemlerimizi yapmak için kullanıyoruz bu nesneyi. Şöyle büyütebilirsem zaten çok şey olmayacak. Şöyle biraz düzenleyelim. Tamam. Güzel oldu. Burada liste işlemlerimizi yapacağız. Meyve gir bu. Meyve gir bu. Sonra ben bu işleme şurada buton ekleyeceğim. Buton 1. Bu buton 1 olarak değil de arkadaşlar. Şöyle name'ini değiştireceğim. İsmi buraya add btn, add fruit btn, meyve ekleme butonumuz olacak. Sonra da buraya add element, eleman ekle. Bu şekilde güzel bir tasarım olacak. Sonra form birimizin ismi manav tire meyve listesi. Bir manav olduğunu düşünelim. Manav meyve listesi. Bu şekilde güzel bir tasarımını yapın arkadaşlar. Tasarımı bu şekilde olacak. Eğer ki ben şöyle add element, Artık listbox 1'e de listbox 1 olarak değil, list fruit olarak tanımlamak istiyorum. List fruit meyve, hatta şöyle list fruits diyelim. Artık list fruits olarak gelecek. Add elements, add fruit btn nokta click. Biz buna işlem yapacağız. Şimdi 3 tane meyve girek. Bu 3 meyve dışında başka bir meyve. İlk başta normal bir şey yapalım. Giriş yapalım. Mesela buraya text box 1 değil. Neydi? Fruit. Şimdi bu şekilde bir bakalım ilk önce. Bunun ismi fruit txt'ymiş. O zaman fruit txt yazınca geldi. Nokta text eşittir. Ya da şöyle diyelim. Listbox 1 list fruits items items nokta add dersek, şöyle nokta add dersek, ben şöyle fruit text nokta text, yani ben liste, bu list meyve listesine değer eklemek istediğimde bu text box, yani fruit meyve yazısını ekleyeceğim. Yani ben buraya text box'ıma, daha doğrusu fruit text'ime bir değer girdiğim zaman ve add element dediğim zaman, bu olay içerisine yazdığım zaman tekrardan bu meyve listesine ekleyecek. Şimdi bir deneyelim. Bir dakika arkadaşlar. Şu public şöyle düzeltelim. Şimdi siz isterseniz videoyu ileriye sarabilirsiniz. Yüklenmesinde biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Şimdi ben buraya elma dedim. Şöyle yapalım. Elma dedim. Ekledi. Elma. Ama bunu ekleyince buradaki değer silinmesini istiyorsam o zaman textbox1.clear komutunu kullanabilirsiniz. Şimdi armut dedim. Add element armut. Bu şekilde ekleme yaptı. Ben bunu eklediğim zaman textbox değil fruit.txt nokta clear. Bu işte burayı da sil. Sonra ben bu liste işlemlerinde şu kısımda belirli meyveleri almak istiyorum. Atıyorum. String eşittir. Şöyle elma eşittir elma. Elma değişkenimize elma. Şöyle atayalım biraz. Mesela 3 tane belirli meyveler gireceğim. Bu meyveler dışındaki meyveler meyve olarak sayılmayacak. Armut. Siz daha fazla değer girebilirsiniz. String. Mesela çilek olsun. Tabii Türkçe karakter kullanmıyoruz. Sonra buraya çilek. Şunların baş harflerini de büyük yapalım. Elma, armut, çilek. Sonra diyeceğiz ki şöyle. Eğer textbox 1.text, pardon, fruit diyelim. Fruit text nokta text eşit eşit elma ise veya yine aynı şekilde fruit text nokta text armutsa veya ve pardon şöyle veya şu şekilde oluyor. Buraya tekrardan fruit text'te yani meyve yazısı, meyve eklediğimiz kısım text eşit eşit çilekse, şöyle çilekse bunu ekle ve sil. Else, yani bu 3 değer değil, daha fazla değer ekleyebilirsiniz. Else Messagebox.show. Bir şey daha göstereceğim arkadaşlar MessageBox'ta. Güzel bir şey. Meyve eklemediniz. Şu an siz sadece elma, armut, çilek değerlerini kontrol ediyor. Daha fazla şey girebilirsiniz. Meyve girebilirsiniz ve o şekilde deneyebilirsiniz. Mesela manavın 3 tane alacağı meyve var. Elma, armut, çilek. Meyve eklemediniz. Buraya da şöyle yaparsak virgül. Mesela error diyelim. Messagebox buttons.ok var. Bunu yazıyorsunuz. Yani tamam tuşu, tamam içerisinde tamam butonu olacak. Messagebox icon. Şöyle messagebox icon nokta error. Bunu bir seçin. Sonra yine içerisine siliyor. Başlatalım. Tamam, geldi. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir meyve girmek istiyorum. Mesela elma değil de karpuz girdim. Meyve eklemediniz. Bak hata mesajını verdi arkadaşlar. Az önce şurada error yazdım. Meyve eklemediniz, error. Messagebox.ok ikonu karpuz dedim mesela. Veya şöyle bir şey yaptım, kap dedim. Meyve eklemediniz. Hata. Hata ikonumuz da gelmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde bir hata mesajı belirtebilirsiniz. Tamam dedim, sildi. Şimdi ben buraya elma dedim. Yine doğrulamadı. Çünkü şundan kaynaklı doğru olarak yazmadık. Elma. Böyle bir hatayla karşılaştık. Neden şey yaptı? Şöyle else if diyelim. Şurayı kopyalayalım.
Çünkü şartımız da ona göre olacak. Bunların hepsine değilse koyalım. Nedense yüklenmesinde sıkıntı yaşıyoruz. Siz isterseniz videoyu tekrardan ileriye sarabilirsiniz. Beklemek istemiyorsanız. Geldi arkadaşlar. Şimdi ben buraya elma dedim. Şöyle elma. Elma olarak ekledim. Bak mesela başka bir değer girdim. Ne olsun mesela? Kiraz olsun. Ha, kiraz bir meyve mi? Evet. Siz ona göre belirli meyvelere girebilirsiniz. Ya da meyve eklemediğiniz yerine manav, şöyle manav, bu meyve ürününü almıyor. Ürününü talep etmedi diyelim. Bu şekilde error yerine, hata mesajı vermek yerine info, bir bilgi olarak versin. Buraya da message box icon nokta information dediğimizde ve F5'e bastığımızda, biraz bekleyeceğiz tabi. Göstereceğim şimdi. Şöyle elma dedim mesela, add element ekledi. Mesela karpuz dedim. Bu sefer de information, bilgi buton ikonu geldi. Bana bu meyve ürününü talep etmedi. Mesela bunu şöyle yapabiliriz.
Bunların sayısını içerisindeki eleman sayısını da bulabiliriz. Onu nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Şunu biraz küçültelim. Buraya yeni bir buton ekleyelim. Bu buton ise arkadaşlar şöyle getirelim. Bu butonun ismi buton 1 değil. Count. Meyve sayısı. Eğer boşluk bırakırsanız şöyle fruit count btn diyelim. Text'te de fruit count. Eklenen meyve sayısını gösterecek. Buna tıkladığımızda fruit btn şöyle diyelim, fruit list fruits nokta items nokta count, şöyle count eşittir. Şöyle bir kullanım var mı? Buna bir değer atayalım. Ve count sayısı items nokta add. Şöyle fruit diyelim. Buna belirli bir değer girmek gerekiyor. Şimdi eklediğimiz değerler burada 3. Yani elma, armut, çilek. Bu değerleri şu an global olarak tanımlamadık. Yani bu sadece bu nesne içerisinde tanımladığımız değişkenler. Şunları alırsak arkadaşlar, string elma mesela. String elma dedim. String armut dedim. Sonra string çilek dedim. Şunları da silersek global olarak tanımlamış olacağız.
Bakalım hatamıza. Salt okunur için atama yapamaz. Bu şekilde string elma, armut, çilek. Elma eşittir elma, armut. Burada değişkenleri tanımlıyoruz. Şimdi ben burada count sayısını bulmak için string sum eşittir 0 olarak giriyoruz. Sum. String sum. Sum eşittir 3. Şu an 3 tane elemanımız var. 3 olarak girdim. String niye olarak girdim? Int diyeceğim. Int sum. Elma, armut, çilek. Buraya da şöyle diyeceğiz. Sum artı eşittir. Şurada meyveleri tanımlayalım. Meyveler eşittir elma, elma artı armut artı çilek. Şu şekilde tanımladım. Şöyle x dedim. Buraya yapıştırdım. Şimdi hata veriyor nedense. Statik olmuyor. Bunu daha sonra göstereyim. Bir sonraki video için gösterebilirim. Tamam, bunu daha sonra gösterelim. Şöyle sum, hatta şöyle diyelim. Sadece şu değerleri sabit olarak göstermeyi, daha sonrasında da gerçek olarak sayısını bulmayı gösterelim.
Hatta int sum dedim. Items.count değerini bul. Buraya da messagebox.show, hatta şöyle diyelim. Messagebox.show şimdi yapabiliriz. Buraya değerlerimizi, biraz uzun oldu video da kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi buraya girilen meyve sayısı artı sum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir çalıştıralım. İlk başta bir değer ekleyelim, sonra bunun sayısını bulalım. Buraya elma dedim arkadaşlar. Add element diyorum. Count sayısı 1. Armut dedim. Ekledim. 2. Sonra buraya başka ne girebiliriz? Çilek dedim. Add element 3. Bu şekilde ekleyebilirsiniz. Video biraz uzun oldu arkadaşlar. Çünkü yüklemesi ayrı bir dert, beklemesi ayrı bir dert. O yüzden. Yine de beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.